Murat Ağırel, Türkiye'nin narkosu -2. İlk yazımda uyuşturucu kaçakçılığının hangi yollardan yapıldığını anlatmış, bazı isimleri açıklamıştım. Şimdi de sürekli uyuşturucu operasyonlarında duyduğumuz Mersin Limanı'nda yaşananları anlatayım. Adı, Sandra Wendy Monroy Moreno. Bir tonluk kokain operasyonunda hedefteki gemi Ekvador'daki, Yıldırım Holding'in sahibi Yüksel Yıldırım'a ait Yılport Limanı'ndan geliyor ve gemide yine muz yüklü. Bu kokainin alıcısı ise Öz Şimşekler firması. Muzun markası bu sefer Derbi. Bu yakalamadan sonra yine aynı limanda 150 kilogram daha kokain yakalandı. Alıcı, gönderici yine aynı kişiler. Gönderici Rastoder, Slovenya firması. Alıcı ise Öz Şimşekler Gıda San. TİC, LTD, ŞTİ. En son ise 23 Haziran'da 463 kilogram daha kokain yakalandı. Bu sevkiyat Ekvador'un Guayaquil limanından Mersin'deki Alyans Meyve adlı firmaya geliyor. Firma 2019 kuruluşlu ve Mehmet Ali Keser ve Mehmet Yüksel ile birlikte Alyans Gümrük adlı firmayı kuruyor. Daha sonra Mehmet Ali Keser tek yetkili oluyor. Firma sonra Abdülkadir Karakayalı'ya devir oluyor ve firma ismi değişiyor. İddiaya göre alıcı aslında emanetçi. E, K, B isimli bir kişi asıl alıcı. Dubai'de bir firma fatura kesiyor. Firmanın adresi İhsaniye Mahallesi, Bahçeler Caddesi, numara 22 Akdeniz, Mersin. 11 Kasım 2019'da hem unvan düzeltilmiş hem adres değişmiş. Aynı adreste bir firma daha var. Nurpek adlı firma. Sahibi Ö, B, bu isim E, K, B'nin kardeşi. Alyans isim ve sahip değiştirdikten sonra yeni adresi arka planda olan kişinin adresine taşınıyor. Peki, Dubai'de bulunan firma kim? Hemen bununla ilgili araştırma da yaptım. Daha önce 5-6 firma ile bağlantılı bir firmaya ulaştım. Phoenix adlı bir firma. Dubai, bu firmayı uyuşturucu bağlantısı nedeniyle kapattı diye bir bilgi elde ettim ancak resmi kaynaklara doğrulatamadım. Ancak bu firma 2019-2020 ortalarına kadar faalmiş. Dubai ayağı çok önemli. Çünkü Türkiye'ye gelen muzu direkt Kuveyt Dubai'ye ihraç etmek dikkat çeker ama başka bir ürün olarak çıkarırsanız dikkat çekmemiş olursunuz. Mesela elma. Elma işi yapan Fruit Master adlı firma var. Tesadüf bu ya, aynı adreste Sandra Wendy Monroy Morena'dan muz alan başka bir firma var, For Gıda. For Gıda ne alaka diyeceksiniz. Az önce bahsettiğimiz Kadir Batış daha önce For Gıda'da çalışıyordu. Tesadüf mü? Gelelim Sandra Wendy Monroy Moreno'ya. Kim bu isim? Anlatayım. Kolombiya, kokain için uyuşturucu ile mücadele dairesi tarafından kıskaca alınınca, özellikle Avrupa, Orta Doğu rotasına kokain sevkiyatları tehlikeye girdi. Büyük miktarda kokain yakalanmaya başlanınca karteller yeni rotalar belirledi. Bu rotalardan biri Venezuela, diğeri Ekvador'du. Oradan da Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu'ya dağıtım noktası olarak belirlendi. Ne olduysa bundan sonra oldu. Türkiye'de bu dönemde Ekvador'dan en çok ithalat yapan ilk 5 ülke arasına girdi.
Türkiye, Irak, Türkiye Cumhuriyetler, İran, Suriye için atlama noktasıydı. Aslında bu ülkelere sadece muz servisi yapılmıyordu. Kokain de muzla birlikte Türkiye'ye sokulduğu gibi, bu ülkelere gönderiliyordu. Suriye'de karışıklık başlamadan önce kokainin bir kısmı oradan dağılıyordu. Ama iç savaş çıkınca oradaki karteller Türkiye'yi, özellikle Mersin'i seçti. Ekvador'da kullanılan en bilindik firma Frutadeli S.A., fakat bundan ayrıca başka firmalar da var. Tek tek yazalım. Bu şirketin sahibi Sandra Wendy Monroy Moreno. Ekvador'da yaşıyor. Bir İtalyan mafya ailesi ile çalışıyor. Sıfırdan en büyük ihracatçılardan biri oldu. İlk üç ihracatçı arasında adı geçiyor. Panama Papers olarak bilinen kara para aklama belgelerinde adı sızdı. Panama'da kullandığı paravan şirket Lefinar S.A., konteynerlerinde Türkiye'de defalarca kokain yakalandı. Ayrıca Dubai, Suudi Arabistan, Cezayir ve İran'da da kokain yakalattı. En son Ekvador'da yükleme yapılırken yüzlerce kilo fazla kokain konteynerlerinde gemiye yüklenmeden yakalandı. Defalarca Türkiye'ye giriş yaptı. Kimlerle görüştüğüne, ne yaptığına dair bir bilgiye ulaşamadım. Olayların içerisindeki diğer firmalardaki benzerlikler dikkatimi çekti. Generator General Trading Dubai. Ulaştığım belgelere göre gönderdiği Türk firmalarının çoğu paravan, sürekli Türkiye'de şirketler kuruluyor. Son olarak ise Slovenya asıllı Rastoder firması kayıtlara geçiyor. Sahibi dikkat çeken bir isim. Eski Kızıl Ordu mensubu. Karadağlı. Yugoslavya parçalanırken Sloven vatandaşlığına geçmiş. Slovenya'nın en tanınan ama en gizemli isimlerinden biri. Ve bu Rastoder firması Türkiye'de son yakalanan firma olan Özşimşekler Gıda'ya 9 yılda yüzlerce gemi göndermiş. Bir konteyner muz 25 ton ve konteynerde 1 ton kokain bulundu. 7000 tonluk gemide neler olabileceğini düşünün. Üstelik bu gemiler kontrol altında olmayan Mersin serbest bölgeye yanaştı. Ve ardından operasyonlar geldi. Biz ünlü Narcos dizisi gibi işleyişi yazmaya devam edelim. Gemilere yükleme yapılırken aynı marka kutular Kolombiya'da paketleniyor ve paketlenirken muz kutularına kokainler yerleştiriliyordu. Örneğin Derby marka muz kutuları Kolombiya'da paketleniyordu. İçindeki muzlar Kolombiya orijinliydi ama kutularda Product of Ecuador yazıyordu. Buradan yüklenen kamyonlar limanlara gelip Ekvador muzu gibi gemilere atıp Türkiye'ye gönderiliyordu. Bu gemiler 6000, 7000 ton yükle Ekvador'dan direkt Türkiye Mersin Serbest Bölge Limanı'na geliyordu. Yani kokainlerin adresi belliydi. Gerek Ekvador limanında gerekse Mersin Serbest Bölge Limanı'nda kontrol hemen hemen hiç yoktu. Bu konuda Mersin Serbest Bölge İşletme sahibi Ali Avcı ile görüştüm. Sayın Avcı ile görüştüklerimi ve tüm bu bağlantının ortasındaki firmanın adını da sahibinin ismini de bir sonraki yazıda açıklayacağım. Kısaca şunu söyleyeyim, bu buzdağının görünen yüzü.